Merhaba arkadaşlar, PowerPoint derslerimize devam ediyoruz. Önceki derslerimizde basit bir sunum hazırlama, tasarımını değiştirme, bunların slide geçişlerini ayarlama, slide gösterilerine bakma ve tıkladığımızda mı yoksa otomatik olarak mı ayarlanacak şeklinde işlemlerimizi yapmıştık. Basit olarak nereden tasarım yapacağımızı, nereden geçiş yapacağımızı ve slide üzerinde desen değişimlerinin nereden yapılacağına bakmıştık. Buradan tasarımlarını ayarlayıp arka planı biçimlendir diyerek dolgu ve desen eklemesini şu kısımlardan yapabileceğimizi söylemiştik. Bunları uyguladıktan sonra şimdi PowerPoint'in görünüm ayarlarına bakalım, genel görünümüne. Dosyadayken görünüme geliyoruz. Şurada bizim PowerPoint sunumumuz normal şekilde oynuyor. Ana hat görünümü dersek sol tarafta bir menü açılacak. Bunun üzerinden sizler ana hattını daha rahat göreceksiniz. İşte eğer 4. slayta geçeyim örneğin. Eğer 4. slide üzerindeki yazıyı buradan okumak isterseniz direkt ana hat olarak okuyabilirsiniz. Ya da slide'ı sıralayabilirsiniz. Sıraladığınız slide, şunu da kapatalım. Bütün slaytlar burada oynamış oluyor. Sizler hangisine gelmek isterseniz, hangisi üzerinde işlem yapmak isterseniz örneğin tıkladığınızda direkt o slide üzerine işlem yapıyorsunuz ve ana hatlarını da sol tarafta görüyorsunuz. Not sayfası olarak okuyabilirsiniz. Okuma görünümüne gelirsiniz. Direkt okuma görünümü önünüze gelir. Bunun üzerinden işlem yaparsınız. Normale geldiğinizde tekrar normal seçeneği. Bunun yanı sıra yandan gri tonlamalar ya da renkli siyah beyaz buradan ayarlayabilirsiniz. Şöyle beyaz derseniz arka planı da değiştirmiş oluyorsunuz. Tekrar renkli görünüme dön derseniz eski haline alır. Buradan da yani görünüm ayarlarını değiştirebilirsiniz. Birden fazla slaytınız varsa burada geçiş yapabilirsiniz pencereler arasında. Atıyorum şu sunuya geçmek isterseniz buna tıkladığınızda sizi o sununun üzerine almış olur. Tekrardan ayar yaparsınız bu şekilde. Dosyanızı kaydetmek isterseniz buradan farklı kaydet diyerek kaydedersiniz. Sonrasında nasıl ayarladıysanız slide gösteriniz şu şekilde oynamaya başlar. Herhangi bir konu üzerinde yaptığınız slaytı buradan dosyadan farklı kaydet diyerek kaydedersiniz. Sonrasında sunum yapacağınız bölgeye götürerek slaytınızı buradan oynatırsınız. Genel olarak basit şekilde PowerPoint'in ayarlarını ve sunumunu bu şekilde yapabilirsiniz. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.